Salatu vesselamu ala hayril beriyyeti rahmeten lil alemin Muhammedin ve ala alihi et-tayyibin et-tahirin ve ashabihi kullihim ecmain. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, müminlerin bayramı fukaranın haccı kabul ediliyor. Cuma günü hakkını vererek, kıymetini bilerek bugünü ihya eden insanlar hac etmiş gibi Allah katında derece ve fazilet kazanıyor. Bu mübarek müjde sebebiyle toplumumuz cuma gecelerine ayrı bir ehemmiyet vermiştir. Özellikle namazları camilerde, mescitlerde eda etmek hem haftanın hem ayın hem de yılın bereketi olarak kabul edilmiştir. Cenab-ı Allah Muharrem ayını da bu dört harem aylardan biridir. Biliyorsunuz üçü peş peşe gelir. Biri de Recep ayıdır. Recepül Fert denir. Dört, Allah katında ihtirame, hürmete layık kılınmış ay vardır. Zilkade, Zilhicce ve Muharrem ayı. Muharrem ayında Aşure günü de biliyorsunuz ihya edildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Muharrem ayını ve bunun faziletine dair birçok hadisini işittiniz. Bugün sohbetimiz e, internetten izleyen kardeşlerimiz için ifade ediyorum. Samsun'da gerçekleşiyor. Cenab-ı Allah bu mübarek Samsun'da bulunan mescidimizi, dergahımızı razı ve hoşnut olduğu amellerle ve güzel insanlarla müzeyyen eylesin. Hayırlı ve kıymetli vakitler geçirip rıza-i ilahiye ulaşmayı cümlemize nasip müyesser eylesin. Bugünkü konumuz Peygamber Efendimizin telkin eylediği, öğrettiği dualardır. Tabi Peygamber Efendimizin öğrettiği birçok dua var. Ancak ben Aşure günü olması, Muharrem ayı olması hasebiyle de Peygamber Efendimizin biricik kızı Fatıma Zehra annemize öğrettiği duadan bahsetmek istiyorum. Peygamber Efendimiz kızını çok severdi. Zaten kendisi Peygamberimizin kapı komşusu idi. Muhakkak namaza çıktığında kızına uğrar, ona seslenir. Ey Fatıma, babam peygamberdir, babam peygamberdir diye düşünüp de namazını ihmal etme, namazlarını kıl diye ona nasihat eder idi.
Peygamber Efendimiz kızını her gördüğünde ayağa kalkar. Anam babam sana kurban olsun, can parem derdi. Bak, her gördüğünde bir ana baba kızı için ayağa kalkar mı? Ama Peygamber Efendimiz kızını her gördüğünde o kadar çok mutlu olur, o kadar çok sevinir, o kadar kızına saygı gösterir, hürmet ederdi ki, kızını her ne zaman görse oturduğu yerden kalkar, kızına yönelir. Anam babam sana kurban olsun, ey canımın parçası Fatıma der idi. Peygamber Efendimiz kızını çok sever idi. Bir hadisi şerifte ben Fatma ismini kızıma kendisini ve neslini cehennemden Allah azat eylediğini umduğum için, yani Fatıma'nın, Fatıma'nın, Fatıma, Hazreti Fatma'nın zürriyetinden gelenlerin cehenneme girmeyeceğini Allah'tan ümit ettiğim için ona bu ismi verdim. İnna Allahe fatamaha ve zürriyeteha anin nar. Bu efendim hadisi şerifte efendim e, tefsir kitaplarında geçiyor. Allahü Teala Hazreti Fatıma'yı ve zürriyetini ateşten azat eylemiştir diyor. Sevgili Peygamberimiz vefat edeceğinde de, vefat edeceği zamanda da ev halkı çok gözyaşı dökmüş, ağlamış. Hazreti Fatıma babasının yanına girince vah babacığım diye o da ağlamış, feryat etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına çağırıp kulağına bir şeyler söyleyince tebessüm etmiş. Hazreti Fatıma da bu tebessümünden dolayı Hazreti Ayşe validemiz hatta şaşırdık diyor, yani neden ölecek bir insanın yanında güldü ki gibi. Sonra kendisine sual edildiğinde niçin Peygamberimiz vefat ederken tebessüm ettiniz, güldünüz deyince babamın öleceğini anladım, feryat edip gözyaşı döktüm. Sonra kulağıma eğilerek ey Fatıma, ehlimden, ailemden bana ilk kavuşacak olan sensin dedi. Ben de bunu bir müjde, bir sevinç olarak gördüm ve tebessüm eyledim. Diyor ki Peygamberimizden altı ay sonra kızı Fatıma Zehra annemiz de Allah'ın davetine icabet edip huzur-u ilahiye dönmüştür. Bugün torunlarıyla, çocuklarıyla Baki kabristanında metfundur. Peygamber Efendimiz ziyaret ettikten sonra Baki kabristanına gireriz. Anneler annesi Fatıma Zehra'yı ve onun çocuklarını selamlarız. Allah'ın selamı Peygamberimizin, ehli beytinin ve ona inananların üzerine olsun.
Şimdi Peygamberimizin anam babam sana kurban olsun dediği Hazreti Fatıma'ya öğrettiği duadır bu. Duaların en kıymetlisini de bence, bence en sevdiğine öğretmiş olmalıdır. Düşünsenize, sizin çok kıymetli bir malınız olsa herhalde bunu en sevdiğinize verirsiniz. Çocuğunuza miras bırakmak istersiniz. Peygamber Efendimiz de sanki bütün Allah katındaki duaları böyle süzmüş, en kıymetli hale getirmiş ve Hazreti Fatıma annemize bu duayı öğretmiştir. Bu dua ile yalvaran kişinin duasının asla reddolunmadığı ifade ediliyor ki vallahi öyledir. Yani bu duayı duasının içerisine katarak Allah'a iltica eden bir kişi o duası Allah katında muhakkak kabul olmuştur. Muhakkak kabul olmuştur. Ama insanların çoğu nedir? Gaflet içerisindedir. Neden? Dua ederken Peygamberimizin canparesine öğrettiği anam babam sana kurban olsun diyerek iltifat edip ayağa kalktı. Değil mi? Bugün biri ayağa kalksa mahcup oluyoruz. Mesela bir iş yerine girdiniz, patron ayağa kalkıyor. Ya ne kadar bana saygı gösteriyor dersiniz. Değil mi? Yani bir onure olursunuz. Herhalde iş yeri sahibi de alelade insan için ayağa kalkmaz. Değil mi? Yani saygı gösterdiği, ümit gördüğü, değer verdiği insana ayağa kalkar. Bir de ayağa kalkanın Muhammed Aleyhisselam olduğunu düşünün. Bak Cebrail geliyor, ona ayağa kalkmıyor. <laughs> Bak Cebrail geliyor, Allah'ın elçisi, namusu ekber Cibril geliyor. Peygamberimiz onu karşılamak için ayağa kalkmıyor. Ama kızı geldiği zaman ayağa kalkıyor. Yani düşünün ki Resulullah ne kadar çok seviyor. Tabii ki ona öğrettiği dua da dualar içerisinde bir numaradır. Yani bütün duaları böyle hepsi bir numaradır ama kanaatimce Hazreti Fatıma'ya öğrettiği dua bir numaradır. Aslında bu duanın da böyle en can alıcı kısmını bu sohbetimizde, bu mübarek gecede zikretmek istiyorum. Değişik şekillerde ifade ediliyor ama dua şudur. Ya Hayyu, Ya Kayyum. Önce ben okuyayım. Sonra siz de şöyle biraz yüksek sesle aynı tekmil veren askerler gibi tekrar edin. Önce ben okuyorum, sonra siz. Ya Hayyu, Ya Kayyum. Ya Hayyu, Ya Kayyum. Bi rahmetike, bi rahmetike Esteğisu, esteğisu. Tekrar ediyoruz. Şimdi en baştan alıyorum. Ya Hayyu ya Kayyum, Ya Hayyu ya Kayyum. Bi rahmetike, bi rahmetike esteğisu, esteğisu. İşte dua budur. Yani öz bir dua, kısa bir dua ama dualar içerisinde çok kıymetli. Şöyle diyebiliriz mesela. Ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike esteğisu. Ya Rabbi senden şifa talep ediyorum. Emin olun şifa gelecektir. Gelmiştir. Kapıdan içeri bile girmiştir. Ya Hayyu ya Kayyum, işlerimin bereketlenmesini istiyorum. Bereket daha B lafını almadan içeri girmiştir. Çünkü Peygamber Efendimizin kızına öğrettiği dua ile Allah'a iltica ettiniz. Tekrar edelim. Önce ben okuyayım sonra siz. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Hayyu ya Kayyum. Bi rahmetike, bi rahmetike esteğisu, esteğisu. Allah-u Zülcelal iki cihan saadetine cümlemizi nail eylesin. Amin. Tabi bu hadisi şerifi genişleterek farklı dualar da var. Şöyle deniyor. Ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike esteğisu aslih li şe'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete aynin. Şöyle iki şeyi de ardından istiyor peygamber. Bak bu duayı ediyor. Ardından da iki nimeti istiyor. Diyor ki Allah'ım her işimi ıslah et. Yani azgınlıktan, yoldan çıkmadan koru. Aslih li şe'ni kullehu. Birinci isteğim budur diyor bu, bu duanın. Akabinde Allah'tan peygamberimizin istediği iki nimet. Birincisi her işinin ıslah olması. İkincisi de ve la tekilni ila nefsi tarfete aynen. Gözüm açıp yumuncaya kadar. Bak gözümü açıp yumuncaya kadar. Yani gözümü böyle hani göz kırparız ya. Göz kırpma çok hızlı olduğu için hatta rahatsız bile olmayız. Değil mi? Fark etmeyiz bile çoğu zaman. O kadar kısa bir süre bile olsa Allah'ım beni nefsimle baş başa bırakma.
Amin.
Bak nefis ne kadar tehlikeli değil mi? Bazı insanlar sanki nefisleri çok e, tehlikesizmiş gibi davranıyor. Ama Allah'ın Habibi bile ne yapıyor? Gözüm açıp yumuncaya kadar Allah'ım beni nefsimle baş başa bırakma diyor. Nefis efendim sizin düşündüğünüz gibi tehlikesiz değildir. Şeyhimizin, merhumun çok güzel bir sözü var. Oğlum, nefsiniz solucan gibiydi ama onu yiyerek beslediniz. Şimdi içinizde bir yılana dönüştü.
Düşünün ki uyuyan bir insanın ağzına yılan aktı. Midesine kadar girdi. O insan nasıl rahat uyuyabilir? Yani siz uyurken ağzınıza bir yılan girdi. Bazen köy yerlerinde olur böyle şeyler. Tuhaf zannetmeyin. Böyle şeyler de duyulmuştur. Zaten denilmiş, olmadık şey yok, duyulmadık şey var denilmiştir. Ama bu bilinen de bir şeydir. Bazen insan uyur, bir yılan gelir onun ağzından midesine akar. Şimdi ben size söylüyorum ki sizin midenize, benliğinize, bedeninize nefis yılanı akmıştır. Yani önceliğiniz bu bünyenizdeki yılanı çıkarmak olmalıdır mantıken, değil mi? Mesela şimdi ağzınıza bir solucan gitse yahut kulağınıza bir efendim ufak bir böcek gitse işe gitmeyi mi tercih edersiniz? Yoksa o böceği çıkarmak, o zarardan kurtulmak için hastaneye gitmek, gitmeyi tercih edersiniz. Ya ben böyle idare ederim mi dersiniz? Tabii ki hemen hastaneye gidersiniz. Ee, bir kobra yılanı ağzımızdan içeri akmıştır. Her daim ne yapmaktadır? Bizlere kötülüğü emretmektedir. Öyleyse para kazanmaktan, evlenip çoluk çocuk sahibi olmaktan veya gündelik işlerimizden daha önemlisi nefsimizin tehlikesinden bizi koruyacak bir işe sarılmaktır. Bak, nefsimizin şerrinden bizi koruyacak bir işe sarılmaktır. Nedir? Nefsimizden nasıl korunabiliriz? Allah'a iltica ederek. İşte Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma'ya öğrettiği duadan sonra istediği şey. Biz ne isteyebiliriz mesela? Allah'ım bana huzurlu bir aile ver, sağlık ver, neşe ver. Çok şey isteriz ama Peygamber ne istemiş? Allah'ım işlerimi ıslah et ve beni nefsimle baş başa bırakma demiş. Allah cümlemize bu iki nimeti ikram eylesin. Her duamızda bunu yapmaya çalışalım. Yani emin olun hayatınız ikiye bölünmüş olacaktır. Bu duayı yaptığınız zaman geçirdiğiniz, ulaştığınız nimetler, bir de bu duayı öğrenmeden önce geçirdiğiniz zamanlar, hani derler ya, ya ben nasıl bunu atlamışım, çok hayatımda değiştirdi, çok hayatıma şeyler kattı. Hayatınız mayalanacaktır. Az bir mayayla çok bir sütün mayalanıp yoğurda peynire döndüğü gibi bu ufacık bir dua ile de manevi dünyanız değişecektir.
Altına dönüşe. Estağisu. Estağisu. Tekrar okuyorum. Ya Hayyu ya Kayyum. Ya Hayyu ya Kayyum. Bi rahmetike. Bi rahmetike. Estağisu. Estağisu. Estağisu kelimesi bize yabancı gibi gelebilir ama çok kullandığımız bir kelimedir. Türkçe'de de vardır. Gıyasettin deriz. Gıyasettin. Oradaki gıyas kelimesi yani El-Mughis ismi. Darda kalana yetişen Allah'ım demek. Dara düşene yetişen Allah demek. Yardım eden Allah. Hem de öyle bir yardım ki başka bir yardıma ihtiyaç bırakmaksızın yardım ediyor. Mesela yüz lira verip göndermiyor. Öyle bir ikramda bulunuyor ki adam zengin oluyor. Samsun'un en zengini oluyor. Hani El-Mughis ismi celili Allah'ın doksan dokuz ismi celilinden biridir. Biz bu ismi celili Cenab-ı Allah'a niyaz etmede bir vesile olarak kullanıyoruz. Ey Mughis olan Allah'ım, yani yardımcı olan, darda kalana yetişen Allah'ım, bizlere yardımcı ol. El-Mughis ismin hürmetine demektir. El-Mughis e, ismini araştırıp bakabilirsiniz. Birkaç dakikada Peygamber Efendimizin efendim e, tabi Tevbe suresinin son ayetleri üzerinde konuşmak istiyorum. Tevbe suresinin son ayeti Kur'an'ın en hikmetli, en önemli ayetlerini ihtiva ediyor. Hakikaten darda kaldığımızda sıkça bir kelime kullanırız. Ne deriz? Hasbunallahu ve nimel vekil. Değil mi? Mesela öfkelendiğimiz zaman, darda kaldığımız zaman, ruhen sıkıştığımız zaman, ne yapacağımızı bilemediğimiz zaman ne deriz? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Komutanımızın babası ne öğretmiş? Hasbunallahu vahdehu ve ni'mel vekil. Ha, oraya bir de vahdehu koymuş. O da güzel. Ama hepimizin bildiği bir dua vardır. Böyle ruhumuz daraldı mı, sıkıştık mı, ne yapacağımıza karar veremeyince ne diyoruz? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hakikaten bu kelime Allah bana yeter demektir. Ey gücü her şeye yeten Allah'ım, dayanağım, sığınağım sensin. Sen bana yetersin. Sen varken ben başka bir şeyin kaygısına düşmem demektir. Ve insanı koruyan en kıymetli dualardan biri budur. İşte bu dua, bu dua, bu dua Tevbe suresinin son ayetinde tebellür eylemiş. Farklı bir şekilde. Bak. Orada diyor ki Cenab-ı Allah, şöyle yalvarın.
Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Şimdi bu duayı İmam Gazali Hazretleri diyor ki, ben diyor sabahleyin uyanınca, sabahleyin uyanınca altı kez bunu okuyorum. Neyi okuyormuş? Tevbe suresinin son ayeti. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbul arşil azim. Hasbunallah kelimesinin böyle sevabı yüz binse yüz milyona çıkmış oldu bu şeyle. Etkisi ve etkisi. Hani bazı şeyler var ya, böyle efendim motorun gücünü arttırır, böyle daha raddeye kadar çıkarır, maddenin tesirini daha da böyle kimyevi olarak güçlendirir ya. Bu hasbunallah zikri artık zirveye taşıyor bu, bu dua. Bundan daha öte bir şey yok. İmam Gazali Hazretleri diyor ki ben diyor sabahleyin uyanınca altı kez bunu okurum. Neydi? Ne okuyordu? Hasbunallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Tevbe suresinin son ayetidir bu. Buna bakabilirsiniz. Biraz uzun olduğu için ezberleme isteyen kardeşlerimiz onu internetten ezberler. Ben diyor altı kez bunu okurum. Ardından da Allah'tan isteyeceğim şeyleri isterim. Hiçbir isteğimi Cenab-ı Allah kırmamıştır. Bütün dualarım bu zikrin akabinde söylediğim ve Allah'tan niyaz ettiğim her şey gerçekleşmiştir diyor. Ne kadar büyük bir sır değil mi? Bakın işte alimi cahilden ayıran şey budur. Alimi cahilden ayıran şey budur. O Allah'ın neyi kabul edeceğini, neyi etmeyeceğini çok iyi bilir. Allah'tan neyi nasıl isteyeceğini çok iyi bilir. Allah'ın neyi nasıl vereceğine dair güçlü bir kanaati vardır. Dikkat ediniz. Cahiller şöyle düşünür. Hep zan üzeredir. Hep üzeredir. Acaba kabul etti mi Allah? Allah'ın en sevmediği kelimelerden biri budur. Bakın. Acaba kabul etti mi? Acaba Allah benim günahımı bağışladı mı? Allah bütün günahları bağışlıyor. Yeter ki istiğfar et. Yeter ki yanlıştan dön. Yeter ki hatanı anla. Yeter ki pişman ol.
Ben pişman oldum ama Allah beni affeder mi? Allahü Teala zaten diyor ki ben affedeceğim diyor. Sen de bana affeder mi diyorsun? Zan ediyorsun yani Allah'a tam bir güven, tam bir itimat, tam bir arada karşılıklı bir güven tesis etmiyorsun. Hep Cenab-ı Allah'ı böyle yarı yarıya düşünüyorsun. Cenab-ı Allah efendim öyle biri midir? Kullarına karşı çok cömerttir. Yadullahi mebsudatan, benim elimde açıktır. Yani ben hiçbir zaman bir kulum bir şey isteyince elimi kapamadım diyor Allah. Vermiyorum, hayır demedim diyor. Bak Kur'an'ın ayetidir bu. Yedullahi mebsudatan. İki elimi de kullarıma uzattım ve asla kapamadım diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bizde sanki kapayacakmış gibi bir his var. Çok. Yazunnune billahi zanne sev. Kötü zannetmeyin. Allahü Teala hakkında kötü bir kanaat yapar mı, yapmaz mı, yardım eder mi, etmez mi düşünmeyin. En büyük yardımcınız Allah'tır. En büyük sığınağınız Allah'tır. En yakın dostunuz Cenab-ı Allah'tır. Allah'a güvenin, Allah'a sığının. Şimdi son okuduğum bu hasbunallah kelimesini genişleterek Tevbe suresi son ayetini önce ben okuyayım. Zihnimizde biraz daha tebellür etsin, dilimizde alışsın diye. Önce ben okuyayım, sonra beraber okuyalım. Hasbunallahu, hasbiyallahu, la ilahe illahu,
La ilahe illahu,
aleyhi tevekkeltü
aleyhi tevekkeltü
ve huve rabbul arşil azim.
ve huve rabbul arşil azim.
Kısaca bir dua edelim. Gecemizi ve sohbetimizi nihayetlendirelim. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin.
Elhamdülillahi rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.
Amin.
Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağisu. Ya Rabbel alemin, senden dünya ve ahiret saadeti niyaz ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümle ehli imana, cümle mümin kullarına imdad eylemeni niyaz ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi.
Amin.
Darda, sıkıntıda, düşman işgalinde evlatlarını, annelerini, babalarını kaybetmiş Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Gazze'de ateşler içerisinde yanan, kavrulan o yavrulara, o bacılara, o yaşlılara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Senden başka hiçbir dayanağı, sığınağı, koruyucusu ve kurtarıcısı kalmamış ol Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Vücutlarımıza sıhhat ve afiyet bahşeyle.
Amin.
Ömürlerimizi bereketlendir ya Rabbi.
Amin.
Hanelerimize huzur ver.
Amin.
Kalplerimize sürur ikram eyle.
Amin.
Bizleri ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
Senden hidayet, takva, iffet ve iki cihan saadeti niyaz ediyoruz. Lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Cümle hastalarımıza, cümle hasta kullarına, evlerinde, hastanelerde acı çeken, sıkıntı çeken, şifa bekleyen kullarına acil ve hayırlı şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Darda kalmış, gönlü daralmış, maddi manevi imkanları elinden kaybolmuş, sıkıntılar içerisinde olan insanlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Gönüllerimize ferahlık ver ya Rabbi.
Amin.
Helal nimetler ver, haramlığa düşürme ya Rabbi.
Amin.
Bizi başkasına muhtaç etme ya Rabbi.
Amin.
Görünür görünmez kaza, bela, semavi ve arazi afatlardan, depremlerden, yerlerden, sellerden, salgın hastalıklardan, cümle musibetlerden bizleri, nesillerimizi azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Lütfeyle, kerem eyle, merhamet eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu cuma gecesi Muharrem ayında indirdiğin, indireceğin her hayrı, afiyeti, lütfu ve keremi senden niyaz ediyoruz. Bahşeyle ya Rabbi.
Amin.
Hususen bu mübarek dergahımızın kurucusu Efendi Baba Hazretlerine ve cümle fukara, dervişan, salikan ve bu mübarek dergah hizmet etmiş, huzur ilahiye göç eylemiş, maddi manevi destekleriyle efendim cemaat olarak katılmış bütün ehli imana rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölmüşlerimizin kabirlerini nur eyle, pür nur eyle.
Amin.
Makamlarını, menzillerini, yurtlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemize, cümle ehli imana, cümle Müslümanlara sen hayırlı bir çıkış yolu gönder ya Rabbi.
Amin.
Müslümanların mallarını, evlatlarını, nesillerini, zürriyetlerini kendileri için bereketli ve hayırlı eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı arz eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Beraber okuyalım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, duamızın kabulü. Hasseten Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.